Oğlum şu oyunu oynayan en başarılı arkadaşım benim lan. Ya düşün ne kadar başarısız arkadaşların var.
Your primary objective is to kill them all.
Lan atla.
Supply box located. Move to secure.
Aa şurada. Şurada.
Nerede?
I see movement.
Bende pompalı var, ağzına veririm. Oğlum eve girdin emin misin sen bunun?
Girdi girdi.
Aha girmiş. <laughs> Adamın ensesine sıktım, ensesine. Kırık camdan girince duymadı beni.
Ense tıraşı.
Yazık lan herifin direkt ensesine pompalıyla verdim ya mermiyi.
Contract updated. New objective identified.
Normalde kesmek istemezdim de yani hani yazıktır falan diye acıyabilirdim ama yani bu arada benim bir tane sniper'ım bir tane pompalım var. Varsa başka silah alırım ya.
Bana kadar be.
Burada falan yok mu hiç? Vay oranı sikeyim.
Şu var.
Ne var?
Found an L M G.
Aman sağ ol. Hadi aşağıdaki kasaya gidelim. Abi pompalı ve sniper'la geziyorum ya. Yakında bir yerde Recon. Nerede lan yakında? Gözükmüyordu gökyüzünde. İyi ki Recon'un şeyi çıkıyor. Ha şurada aşağıda. Gördün mü?
Ha gördüm.
Şurada bir yerde. Aşağı yukarı. Bak sıkıyorlar. Arkadan sıkıyorlar. Bana değil ama sıkıyorlar.
Aa burada lan burada. Binaya girdi.
I see movement.
Hangisine girdi?
İşaretledim.
Ha tamam. Tamam benim buradan kasa açıp silah almam lazım.
Next objective located.
Heh. Aha karşıda. Karşıda.
Karşı nere?
Şurada. O benim armorumu kırdı, ben onun armorunu kırdım. Düştü.
Down.
Headshot.
Moonlight.
<laughs> Ya sen kimsin ya? on dokuz yaşında.
Çok tatlışko bir silah buldum.
Sniper'la sıkıyor oğlum. Şeyle yemledim bu arada. Assault Rifle'la bayağı sıktım. yüz mermilik Assault Rifle'da o. Bayağı bir sıktım. Mermim zannet bitti zannettim. Bir çıktı abi şak diye geri kalanını yedi.
Gas is moving.
Oğlum bu herifte kredi şeyi var lan. Kart buldum bundan. Güzel sniper'mış bu arada ha. Yalnız bende hiç Assault Rifle mermisi yok.
Contract complete. All supply boxes located.
Assault Rifle mermisi mi yok?
Aha.
Al.
Oo, oo bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerek de yokmuş bu arada. Al sen geri. Şey çekebiliriz. Loadout çekebiliriz. Ya, dibimizde şey var. Paramız da var. Ne diyorsun?
Let's have some loadout.
O zaman acaba tam üzerine para artıyor.
Al.
Gel.
Loadout drop headed your way.
Para yetmedi. Şey alayım diyecektim de. Armor alayım diyecektim. Hiç armorumuz yok diye. Gel devam edelim ya. Şurada falan buluruz herhalde.
Enemy U A V overhead.
Yalnız bende kart var. Şu aşağıya açıyor mu ki acaba kart? Bakalım mı?
Bilmem, bakalım.
Enemy U A V overhead.
Ne oluyor lan?
Oh shit. Oh shit.
<laughs> Aa,
Hala gazın içerisindeyiz ha. Gel gel bunu al.
Found an S M G.
Ha, daha fazla gidemiyoruz.
orada da var.
Ha sikeyim.
Ha, okey. Cluster aldım. Bu senin oden mi?
Ha o delimi alayım ya geri. Yalnız hiç armor çıkmadı ya. Ne yapacağız onu? Neyse leş gibi para çıktı ama hiç odan çıkmadı.
Güzel bir tane şey çıktı. S M G. Yakınlarda şu markete gidelim mi? Solda.
Vendor's here if you got the cash.
Gidelim.
Armor alalım oradan biraz. sekiz tane armor alma şeyim var. Senin kaç armor var üzerinde? Sağdan sıkıyor, dikkatli ol.
İki tane yedek var.
Bir tane yedek var. Şey var mı? Armor kaşan.
Var.
Tamam. O zaman ben orada üç tane armor çekiyorum.
Armor Armor box mı alsan acaba? Hangisi daha ekonomikse onu alsana.
Ya bence armor normal alalım ya. Box'la max'la uğraşamayız. Box en son halkalarda.
Kanka fulleyeceğiz işte.
A, yok yok. Bu daha ekonomik. Gel.
Body armor here.
Aha.
Ha siktir. Ay sikeceğim, bir sıkıtmayın amına koyayım ya. Nerede o?
Tepeden bir yerden düşürdü beni.
Taking fire!
Geri gel, hızlı gel.
All right, don't look at it.
Görüyor galiba şu an.
Bilmiyorum artık, yapacak bir şey yok. Hızlı kaç. Koş, aşağı gidelim. Armor'unu tak.
Wait.
Aynı yerden bakıyoruz. Dikkatli ol.
Target lock confirmed.
Gel.
This is Builder two zero, good copy. Cluster strike away.
Benim hatam, fazla göz göze kaldım.
Loadout drop headed your way.
Nerede? Aşağı yukarı bir şey söyleyebiliyor musun?
Ee, şuralarda.
Attığın yerde miydi?
I see movement.
Bende de şey var da. Gel gel, hiç bekleme. Bir tane daha aşağı inelim.
Got gas inbound.
Loadout'un orası da biraz açık olacak ama.
Safe zone relocated.
Şu karşı tarafa geçelim ya.
Moving up.
Aha karşıdan var.
Team wipe.
Loadout almayacağım. Benim loadout'um iyi. Ya şu an bozamam, arkamızda adam var çünkü.
Aynen aynen.
Hem de iyi bir sniper. Bende de şey var. Oden build deniyorum ya sniper'ı. Harcayabilir yani bizi. Yazık lan herife. Allah bilir ilk başta öldüler. Bizim hesap. Birisi döndü, biri dönemedi. Şuradan gideyim bir şey alayım dedi.
Enemy U A V overhead.
Geldi bizle çatıştı herif ya. Yazık. Sen armor alabildin mi benim o bıraktığımı?
Aldım. Kullandım ama.
Geldiği gibi gitti değil mi?
Aynen.
Başka ne var? Şu an şuna koşabiliriz.
Vendor's here if you got the cash.
Bu da çok mu ortada yine?
Şurada.
Ha, nerede?
Geldi.
Aha gördüm.
Binaya girdi.
Atma.
Üst kata bakıyorum ben.
Armor'ı yoktu.
Losing ground.
Fullemiştir gerçi.
Kaçtı mı lan o? Oğlum bütün camlar, yukarıdaki bütün camlar tam...
Ben binadayım, ses yok.
Banyoya falan mı saklandı bu çocuğu? Nerede oğlum? Camı kırmadı, bir şey yapmadı. Acaba nereye kaçmış olabilir?
Run! Get to the zone.
Acaba şu öbür odada mı? Gel bakayım bir. Yok herif lan. Vallahi yok ya. Cam mam... Ha işte şunu kırıp çıkmış, gel. Orospu çocuğu. Ne zaman kırdı lan o?
Armor'ı yoktu, devam edemedim ya.
Bakayım. Şuradan U A V alabiliriz.
Vendor's here if you got the cash.
Ben koşuyorum şöyle.
Hadi hadi. Aldığın gibi kullansana.
Friendly U A V overhead.
İçeride. İçeride. Şunun içerisinde.
Heading in.
Solunda. Aha. Team wipe.
Valla iyi, ben düşüremedim.
Ya sen beni ne sandın? Oo, armor da var.
Şuralar çok kalabalık bak.
Does anyone need this? Mark out, moving.
Turuncu.
Cancel my last.
Gel gel. Şu armoru al.
Body armor here.
Bak burada da armor var. Gaz maskesi mi o?
Body armor here.
Bak gaz maskesi de, onu da al.
Anyone need this?
Bir saniye. Şimdi bir bakalım haritada nereye gideceğiz. Şuna gidelim istersen.
Anyone need this?
Veya şuna gidelim. Aradan çıkalım.
Anyone need this?
Enemy U A V overhead.
Şu olur.
Save it for me.
Ben gözüküyorum ya U A V'de. Sende ghost yok değil mi?
Yok.
Bende de ghost yok. Yakındakini alıyorum. Şurada kasa var.
Anyone need this?
Supply box located. Move to secure.
Parası için ha. Şu öbürünü kaldırayım da işaret. Let's go.
Ya ben o herife nasıl H S atamadım ya. Aim'im kafaya çok yakın.
O işte oğlum, öldürdük herifi.
Ya öldürdük de yine de üzüldüm.
Az siktir et amına koyayım ya.
Şimdi gece uyku uyuyamam.
Gel burada bir tane daha plate var.
Body armor here.
Plate'i fullledin mi? Bununla beraber fullledin galiba.
Yok, altı oldu.
Full sayılır ya altı.
Aynen aynen iyi.
Burada var bu arada. Kesin var yani.
Next objective located.
Bak. Var var. İki tane daha var. Gel yanıma.
Ah, iki tane var orada, gel gel.
Body armor here.
Yani ben de adam var diyorsun. Bu arada dışarıda araba geziyor.
Lan o araba normal içeride duruyordu.
Hayır hayır, dışarıda bir tane daha var.
Ha siktir siktir. Gel buna gidelim.
Visual on the device.
Amına kodumu çatı meraklıları ya, sikeceğim onları. Sen mi kapattın kapıyı?
Evet.
Kapıyı kapattın falan de bari ya. Daha da üstte. Kasa daha da üstte. Çıkınca. Dur ben çıkarım.
Gas is closing in.
Sen mi çıkacaksın lan?
Relocating the safe zone. Next objective located.
Aç bakayım kasayı. Nerede? Şurada.
Armor var. Armor'ın tam değilse gel.
Visual on the device.
Yok yok, armor'um tam ya. Atlıyorum.
Lan oğlum niye geçemiyorsun ya?
Enemy U A V overhead. Contract complete.
Bazen sikim de aynı, sikime de aynı cümleyi kullanıyorum.
All supply boxes located.
Nasıl şakalar?
İğrenç bir adamsın.
Bunu da alıyor muyuz görev hazır elimizin altındayken?
Al al al.
Yoksa gidelim mi? Bence gidelim.
İyi, go go go.
Gerek yok ya bunun. Daha ne yapacağız? Parayı götümüze mi sokacağız?
<laughs> Bir market bu market bulalım da değerlendirelim.
Dur bakayım bir saniye. Ha şurada market var.
Vendor's here if you got the cash.
Şeydeki standart mar- market. Ee, neydi onun adı?
Hemen bir U A V çekip kullanacağım.
Oynadığımız oyunun adı neydi? Plunder mıydı? Bak ileride şey yapıyorlar. Yakında adam olabilir.
Enemy U A V overhead.
Ben U A V çekme. Self loadout al. İşte self şey self revive al.
Ses var.
Losing ground.
Set in charge. All right, don't look at it.
Nasıl vuramadım ya?
Ya.
Okay, inside.
Ananı sikeyim.
Scan for movement.
Amına sikeyim.
G G.
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Just waiting for your turn now. Be ready.
Yakışmadı be.
You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
Oğlum alamıyorum seni. Ay bunu sikeyim. Bok mu var ya?
Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment.
Oğlum sen ölmedin mi?
Hayır.
Oha, nasıl kaçtın lan?
Öldürdüm oğlum. Self revive almıştım ya orada.
Valla.
Benle ilgili ne biliyorsun sen bu hayatta?
<laughs> Aa, çok şaşkınım.
Gel hadi silahlarını milahlarını al. Bana kodum fakiri. Al şunlarla kendine self revive al.
Ben şunu istemiyorum.
Found some cash here.
Şunu ver.
Canım.
Şunu ver.
Armorların her şeyini tamamla. Aha C dört var mı lan orada? C dört yok. Frag grenade alayım bari o zaman. Self revive aldın mı?
Aldım.
Self revive böyle göt kurtarır. Orada herif beni ben öldü zannedip bıraktı lan. Çok seviyorum böyle hareketleri ya.
Oğlum ben sen öldün, benden önce öldün sandım hatta.
Ben düştüm. Seni kaldırdıktan sonra düştüm. O ben öldüm zannetti. Ben sür şey self revive kaçtım. Binanın etrafında dolandım. Armor'u fullledim. Arkadaşı da almak için şeyin başına, buy station'ın başına geldi. Tam almaya çalışırken öldürdüm. Gel.
Oha, neler, neler yaşanmış lan.
Gel gel yanıma gel. Gel. Bir sonraki adresimiz şu binalar.
Moving up.
Oğlum sözde sniper Oden yaptım.
Copy, I'm on it.
Daha hiç sniper Oden'i kullanmadım ha. Oyun başladı başladı. Şu şeyi kullanıyorum da. S M G bu arada bu S M G çok iyiymiş ya. Acaba bunun tarifini verdin mi şimdi bana? Şeyden bulunca tarifini veriyormuş ya.
Sen orada o bunker mı ne deniyor? Onun olduğunu biliyor muydun?
Bunker'ın orada olduğunu biliyordum ama kartı, kartı elemanlardan bulduk. Tamam geldik. Şimdi yeni bir şey. Recon Mikon görevi varsa onu yapalım çünkü son yeri öğrenmemiz lazım.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bakalım.
Yok.
Yok pampa.
O zaman şu dağın tepesine çıkalım ya yavaştan.
Moving up.
Affirmative.
Çok sıkışmadan ortalık. Sonra arkalanıyoruz. Aslında şuradan şey mi alsaydık ya?
Anyone need this?
Ha? Çok mu geride kaldı?
Siktir et, boş ver.
Paramız da yoktu o yüzden diyorum. Neyse birilerini kesip onların parasını alırız. Ne yapalım? Şimdi kaldıralım da artık yeter. Yalnız ileride çatışmalar var haberin olsun. Solda. Adam var yani ses geliyor. Adam yok da. Aha karşımızda adam var.
Aa, araba var. Araba var orada.
Hostiles in the area.
Bak çadırda adam var gördün mü o tarafta?
Gas is inbound.
Bak bak. Şuradan gitti.
Hostiles in the area.
Çatıda.
X-ray. Hostiles in the area.
Aynen. Öldü.
Biliyor musun?
Enemy U A V overhead.
Öl öldü.
Team wipe.
Şey, Team Wipe'ını göremedim ya. Bir an beş yüz, yok yok öldü.
Down o zaman.
beş yüz elli metreden H S atınca bir an.
Ya o oyun takdir edip şeysiz, downsuz öldürdü diyorsun ya.
Aynen. Aynen direkt öldü bu arada.
O zaman team wipe'tir oğlum. Başka türlü team wipe ol şey ölmez yani. Burada para var mı diye bakıyorum da. Aha C dört alırım. Oo, para da var. Reis. Bence şu görevi alalım ya.
Anyone need this?
Bir set şey yapalım.
Are you fucking sure?
Abi yapacak bir şey yok. En azından bir, bir grubun nereden geldiğini görelim. Bir kişi veya iki kişi. Aha adam mı var lan şurada? Aha karşıda adam var.
Enemy U A V overhead.
Karşı.
Enemy U A V overhead.
Ölme ölme ölme.
Aldım aldım herifi. Adam şey görevi alırken öldü. Arkadaşı burada bir yerdedir orospu çocuğu.
Ben de mi sanki trenden sesler duydum ama.
İşte tam trendeki adamı öldürdüm ben. Trendeki bendim. Trendeki adam.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Gel gel.
Kulaklık sinir ediyor.
Gel gel. Aradan gel gel. Yanıma gel.
Enemy soldier incoming.
Enemy soldier geliyormuş.
Sessiz gel. Sessiz gel. Solda adamlar çatışıyor.
Aa solda gördüm.
Biz şöyle...
Loadout drop headed your way.
Çatıda mı aşağıda mı?
Aşağıda. Ee, North East'te. Ama gidiyordu, gidiyordu, kaçıyordu.
Tamam şu binanın öbür tarafına dolanalım gel.
Safe zone'a doğru gidiyordu.
Biraz acele etme. Gaz gelmesine var daha.
Aynen burada sotelenebiliriz.
Adam yazık lan. Bounty alacağım.
Pardon, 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 pardon.
Sen ne yapıyorsun ya? İşte aklımı aldın.
Nefsime uydum ya.
Bounty alacağım diye elini bir attı. altmış tane S M G mermisiydi ağzına yüzüne. Görevi de aldırmazdım onu da. Kaçar diye korktum. Önce görevi alsın iyice şey sokulsun diye bekledim.
Gas is moving.
Yürüyor muyuz? Yoksa bekliyor muyuz biraz daha?
Gaz biraz daha gelsin. Oradan adamlar gelecek, arkalanacağız yoksa.
Bence de. Aynen ben de ondan tırsıyorum.
We can't stay here. Get to the safe zone.
Ya sen akıl verme amına kodum ya. Hangi taraftan gidiyoruz? Açıktan mı gidiyoruz? İçeriden mi? Bence train station içerisinden gidelim. Öbür taraftan çok açıkta kalırız.
Olur.
Gel.
Orada kaosa kurban gitmeyiz inşallah.
twenty-five are left.
Ya burası sağlam.
Stay sharp out there.
Biraz önce temizledik ya.
O taraftan çünkü silah sesi geliyor devamlı. Para var mı lan burada?
Lan pardon. Ya aa niye böyle oldu ya?
Ne yapıyorsun oğlum? Aa, hakikaten elini keseceğim şimdi ha.
<laughs> Yanlışlıkla mouse'a tıkladım.
Burada tepede bitecek herhalde ya. Arkadan gelen var mı? Yok. Üst adamlar var.
Gas is closing.
Gel.
Get to the new safe zone.
Gel gel gel. Koş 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 koş. Aha. Kaç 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 kaç.
Bayağı yedi, bayağı yedi.
Biliyorum. Ben de yedim ama. Gel gel. Gel gel gel.
Düştüm sol üstte, sol üstte.
Taking fire! Got him. X-ray down.
Öldüler. Team wipe. Kalktın mı?
Adamsın lan.
Losing ground.
Şunu al hızlı. Hemen kendine self revive al. Hemen.
Geldi geldi geldi.
Arkadan sıkıyorlar. Gördüm.
Down oldu.
Time to get noisy.
Arkadaşı var mı bilmiyorum.
Öldü.
Bravo.
Öldü. Arkadaşı var muhtemelen de. Hemen self revive al sen.
Dur alamıyorum. Orası çok açıkta. Bir smoke falan var mı ya?
Bakıyorum da göremiyorum. Ben bir koşayım şuraya.
Self revive aldım. Armor'ım yok. Şuradan armor toplayacağım.
Armor topla. Aldın mı bütün armorları? C dörtleri aldım ben.
Aldım.
Tamam.
Dead Silence aldım.
Harika. Bende munition box var.
Enemy soldier incoming.
Abi tamam bak beni düşürdü.
Gelebiliyor musun?
Gel gel.
Gas is inbound.
Adama bas, adama bas.
Marking new safe zone.
Ben kendimi kaldırıyorum. Adama bas. Solda.
Set in charge.
Armor takıyorum ben.
Düştü biri. Düştü biri. Öldü yani.
Bir tane daha var onda.
Arkada. Arkada.
Yok yok buradan sıktı sağdan.
Tam tam üstümüzde var.
Aha.
Ground.
Abi solda adam var ya. Sağda adam var.
Tam tepede var. Gördüm.
Run!
Gaz geliyor.
Get to the zone.
Soldan çıkmamız lazım.
Aynen.
Soldan çık soldan. Koş sen, ben tarayacağım.
Çıktım ben.
Tamam ben de koşuyorum. Koru beni.
Gel.
Amına koyayım yanlış şeye geçtik ha.
O binada var.
Gel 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 gel.
Atladı atladı.
Nerede? İşaretleme oğlum bir yerde.
Nine targets remain standing.
Öldü öldü öldü.
Sort them out.
Öldü Team White.
Ah.
Bir tane daha var burada.
I see movement.
Gördüm. Team wipe.
Team White.
Armor'unu tak. Yere yat, armor'unu tak. Ben etrafa bakıyorum. Yat yere.
Gas is moving in. New safe zone located.
Ananı sikeyim.
Ben okeyim.
Herifler yukarıda lan. Aha. Vallahi yukarıda herifler.
Fire! Friendly!
Gas is inbound.
Göster lan kendini. Aha armor'unu da yedi. Şu tarafa geçeceğim. Aha siktir. Düşürdü beni. Amına koyayım.
Only five left.
Kaç kaç kaç.
Abi nereye gidiyor bu? Alan nereye gidiyor bu alan?
Deep breath, you'll be okay.
Aa.
You were one of five remaining.
Kaybettik deme ya. Öldün mü?
Kaybettik pampa. Ya tepeye çıktım.
Güzel, sıkıntı yok. Üçüncü bitirdik.
Aga yok öyle bir şey ya.
Oğlum kaç kill aldık bir baksana adam başı.
Ben şu an göremiyorum. Spekte kaldım. Ha şimdi gördüm. on sekiz.